Selamlar sevgili FUT Esports ailesi. Hepiniz de hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen modu deneyeceğiz. Bakalım. Burası toplanma alanımız. Biz özel oda kurduk. Her şeyi sizlere daha detaylı bir şekilde anlatabilmek için. Hemen buradan bir şöyle baktığımız zaman buraya gelebilir miyiz ki Albanzi? Ya da burası duruyor mu?
Bakalım.
O da önemli. Aha, çıktı, bizimki çıktı. Wow.
Galiba burası durmuyor.
Wow. Böyle bir yer kaplıyor bizleri. Burası da bayağı güzel olmuş. Efektler çok aşırı iyi bu arada. Efektler bayağı iyi olmuş.
Kesinlikle.
Şimdi biz burada nereye atlayalım? Burası bir tapınak.
Hemen deneyelim.
Tapınakla karşılandık. Güzel. Paralar bu şekilde bu haritada. Hoş duruyor. Oo, bir muhafız. Mumya savaşçı. Pardon. Mumya savaşçıyı öldürdüğümüzde bize galiba az bir şeyler veriyor loot olarak. Ama çok değil. Var mı ki başka? Aa, bakın böyle yerden çıkıyor. Ben onu direkt öldürdüm. Evet, veriyor ya, veriyor. Evet, bir böcek aldım. Şu böcek. on beş dakikalık bir süresi var bunun. Böcek tılsımı, bu şık böcek tılsımının sahibi öldürüldükten sonra savaşçı alanına geri dönebilir. Etkinleştirdiğinde çağrı kulesi hakkı kullanır. <clears throat> Bu da şu anlama geliyor. Çağrı kulesine ne amaçla gidiyoruz? Ölen arkadaşımızı kaldırmak için gidiyoruz. Fakat zamanımız yetmiyorsa vesaire, hani çok uzaktaysa ya da gidilemeyecek boyutta bir yerdeyse bunu kullanarak bizler tekrardan haritaya iniş yapıp oyunumuza devam edebiliyoruz. İt diye bir şey var. İttim. Ne oldu?
Evet, oradaki şifreleri, şekilleri, o sütundaki şekilleri aynı hizaya getirdiğinde oradan bir sandık iniyor.
Aa, ben getirdim.
Vallahi getirdi.
Tamam, oradan bir sandık inecek şimdi.
Oo, hadi bakalım. Açalım bakalım sandığımızda ne varmış. Bunu ilk kez açıyorum ha. Ne oldu?
Dört at.
Oo, M dört. Full M dört verdi bana. Bu haritada da bu şekilde. Miş yani burası da. Şimdi hemen buradan gidelim, bir araç bulalım. Tamam. Şimdi ilkel suyu yan tarafta zaten gördük arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hemen bunu içiyorum. İlk kez deniyorum bu arada.
Bunun içme ses... Oo. Direkt fullendim ha. Bak boost da can da full.
İçecek de aynı şekilde.
E, güzel o zaman.
Bu çok iyi bir şey ya. Tamam, ne, ne oluyor şimdi buraya geldiğimizde?
Bir saniye saymaya başladığı anda bizi alacak buradan.
Aha.
Yukarıya çekecek bunu.
Öyle mi? Gel o zaman.
Az kaldı.
Hadi.
Evet.
Oo. Aha. Uçuyorum.
Ben uçuyor oraya.
Uçuyor oraya.
Hı.
Bunlar
Kum.
Aa şu yukarıdaki nasıl yapılıyor? Onu ben de bilmiyorum bu arada. Büyük şeyi vuruyoruz ya.
Aa. Ne, bir şey mi vuracağız burada?
Ha, buradan nasıl açıyorduk onu ya? Selo sen biliyor musun?
dur şimdi buluruz.
Bu ne ya?
Ben de daha ilk defa buraya çıktım.
Kutsal kapıdaki diyor. Kutsal burasıdır ya. Evet. Neymiş şimdi olay?
Burası büyük olan yer. Şu çizgileri takip edip şunların tek tek üstüne
Tamam.
Marked a location.
çıkacağız.
Aa, öyle mi?
Aynen. Selo sen de ileride takip et.
Aynı anda mı yapıyoruz?
Yok galiba aynı anda değil.
Aa, ben ne yaptım?
Aa aynı anda mı lan? Taş levhalara bas diyor herhalde. <chuckles> Aa burası
Geliyor geliyor.
Aa!
açıldı. Aa
Çok ses çıktı.
Korktum ya.
orası açıldı.
Ay evet, çok ses çıktı.
Oraya mı girelim buraya mı?
Ben buraya girdim.
Ne bileyim nereye. Gel bu- buraya girelim gel.
Bence de büyüğe girelim ya. Orası bana bir küçük, küçük geldi Seloş. <chuckles>
Ben buraya tek yeterim.
Aa.
Ay buradan aşağı iniliyor. Aa,
Hayda. Burada da var bir şey.
Aa buradan da yukarıya çıkacağız. Evet. Şimdi hatırladım.
Oo.
Aa sen orada kaldın.
ben gelirim ya, yetişirim.
Şimdi buradan o büyük şey çıkacak galiba.
Aa, burada burada.
Marked a location.
Birazdan rüzgar atacak.
Oy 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 oy. Çok
Bunu vurmak sıkıntı ya.
çok büyük, çok büyük. Oha kanka, ben sana ne yaptım?
Üzerinde şu parlayan yerlere sıksana.
Marked a location.
Hop.
Siz de alandasınız, ben aşağı iniyorum.
Tam loot atıyor patlayınca. Bu bana geliyor Müge. Öyle olmasın.
Kalbine headshot gidiyor. Kalbine, kalbine headshot gidiyor. Evet bunun e, ay düştüm. Kalbine vurduğunuzda headshot gidiyormuş kalbine.
A, rüzgar atmış.
Ay ay ay. E, ikimize mi? Hayda.
Bu arada iki tane kalkma hakkımız olmuş.
Abi vuramadık ha. Oğlum şaka gibi şu an. Yani bizim P ama bence zorlamışlar ya oyuncuları. Bana öyle geliyor. Evet arkadaşlar, antik gizem modu gördüğünüz gibi, evet daha önceden de vardı ama <clears throat> bu sefer bayağı bir yenilenip yenilenip o şekilde gelmiş. Yani P U B G Mobile harika bir işe daha imza atmış. Gerçekten de çok iyi duruyor şu anda.
<clears throat>
Hepsi de çok A'dan Z'ye çok kaliteli duruyor. Çok iyi duruyor. Yani tahmin ettiğiniz kadar kolay bir şekilde öldüremiyorsunuz. Böcek tılsımı. Evet arkadaşlar, ben Müge Sarı. Bugün sizlere yeni gelen, en son gelen modu sundum. Umarım, e, yeni bilgiler de edinmişsinizdir. Ben sizlere anlatırken çok çok sevindim. FUT Esports'un resmi YouTube sayfasını takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bu win de bizden size gelsin. Hadi bakalım.